Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizler için final haftamı vloglayacağım. Şimdi ilk sınavıma gidiyorum. Ne kadar hazırım emin değilim ama bakacağız. Şimdi kızlarla falan da çalışacağız zaten. Devamını zaten çekeceğim.
Telefonu çalıyor. Protopatik olmayınca epikritik
Telefon şu an. Yorum yapıyorum, onlardan beğenemiyorum.
Ben Sude'nin şeyini takip etmiyorum. Kimsenin Sude'ni takip etmiyorum ya. Burada tek YouTube kanalı olan kişi Sude değil mi?
Seden.
Neden?
Aa, ben bilmiyordum.
Abone olalım.
<laughs>
Ha tamam, ben de şey diyorum. Sude'nin sadece, senin sadece YouTube alırım ben seni.
Şey yapalım. Sticker çıkartalım.
<laughs> Bu arada.
Wow, plaket geldi mi?
Aman.
<laughs> Büyük, büyük yatırım tavsiyesi.
Teşekkürler. Başlayayım mı?
Hı hı.
Başla.
Broca alanı. Ben şöyle şey yaptım. Broca ile Wernicke'i şöyle kodladım. Bro, broken kırılmış ya.
Brokoli.
Kırılmış şeyler alta koyarsın. Wernicke'lenmiş yeni şeyi de üste koyarsın ya. O yüzden sol alt lob Broca, sol üst lob Wernicke diye kodladım. Yani altı üstü bilelim diye. Herkes yerini bilsin <laughs> diye.
Kırılmış demek.
Broca alanı hasar sonucu. Yolla başım.
<laughs> Yallah hocam.
<laughs>
Bak sen o kadar ders anlatıyorsun. Burada en çok kıymet bilen kişi benim.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs>
Ee, anlamıyorum. Anomi, anomya, bir nesneyi görüyorum ama adını söyleyemiyorum. Mesela bunu görüyorum, biliyorum da ne olduğunu ama kulaklık diyemiyorum.
Tamam.
Bir şey soracağım. Nazım Hikmet'in şiiri ne?
Ha, kalem verin.
Evet.
Nazım Hikmet'in şiiri aynı zamanda bu olan hastalara kalp krizi geçiriyorum diyorlar.
Şey çünkü şiiri.
Kalp krizi geçiriyormuş gibi. Yanılsama,
Nazım Hikmet'in
angina pectoris.
Angina
Toris.
Pectoris.
T O R I S.
Peki neden Nazım Hikmet bunu yazmış?
Derste bahsetti.
Niye?
T M S
Ya da sen yanlış hatırlıyor olabilir misin?
Trans, kromiyal,
Transkraniyal Manyetik Simülasyon.
manyetik stimülasyon.
Stimülasyon. Bir daha T M S.
İlaçla tedavi edilemeyen hastalarda.
İlaçla tedavi edilmesinde sakınca olan hastalarda T M S kullanılıyor. E, transkraniyal somatik değil, sinyal, sinyal.
Mıknatıstan gelsin.
Manyetik. Günaydın. Şimdi başka bir gündeyiz. E, dünü çok çekemedim çünkü sınavdan çıktıktan sonra deli dehşet başım ağrıyordu. Eve gelir gelmez zaten hani böyle yatağa yatıp ağrı kesiciler falan hiçbir şey çekemedim. Şimdi ee, sınava çalışma anında falan hiçbir şey çekemedim. O kadar başım ağrıdı ki yani. O yüzden bugünden itibaren daha düzenli çekmeyi planlıyorum. Ee, şimdi sınava gideceğim. Biraz erken gidiyorum arkadaşlarla, yine ders çalışacağız. Ondan sonra diyorum sınava girip tekrar geleceğiz. Aynen.
Ağrı mide geçici ve hafif.
Ee, çürütme var. Suçluluk yaratan davranışı telafi edici başka bir davranış. Mesela sallıyorum. Ee, ben seninle çok kavga ediyorum. Sonra gidip sana pahalı hediyeler alıyorum. Çiçekler alıyorum. Bir anda sana böyle ilgi, işte hediyeler bilmem neler.
Telafi olmuyor mu bir yandan?
Telafi anlatıyorum. Her şey çürütmeyi anlatıyorum.
Çürütme anladım.
Evet. Ama yok, telafi değil bu. Birinde abartı davranış var bence. Çürütmede abartı davranış var.
Hı hı.
Telafide ise başka bir yöne çevirme var gibi ben.
Simgesel bir eylem. Yine aslında telafi etmeye çalışması gibi.
Yenisine güzellikleri eklemeye çalışıyor falan gibi kodlayabiliriz.
Tamam. Diğeri de daha çok başarı kariyerle kodlarız.
Aynen aynen.
Diğerinde ilişkiyle falan.
Evet.
Tamam. <laughs> Bir, bir yanlış bir doğruya mı götürürüz? Çok zor.
Arkadaşlar sınavdan çıktım bu arada. Ee, güzel geçti bu arada. Beklediğimden daha güzel geçti. Ya aslında beklediğim gibi geçti. Çok güzel çalışmıştık İlayda'yla. Ee, e, terziye gideceğiz çünkü yine pantolonlarımı kısalttırmam gerekiyor. Hepsi upuzun çünkü. Ee, oradan sonra da eve geçeriz. Yarın sınavım yok. Pazar günü var. O da akşam.
Sekiz yüz metre içinde sola dönün.
Of, çok sıcak. Evet, şimdi biz eve geldik. Terziden falan da geldim. Bıraktım pantolonlarımı. Yemek falan yedim. Üstümü değiştirdim. Bugün ders çalışmayacağım. Çünkü yarın sınavım yok. Pazar günü var sınavım. Yarın çalışırım. Bir de ya, e, pazar günü de akşam olduğu için aslında bir buçuk günüm falan var önümde. E, o yüzden bugün full yatış günündeyim. <laughs> Bugün hiçbir şey yapmayacağım. Yarın çalışırken çekeceğim zaten. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş başlığımız var. Bunları küçük küçük özetledim. Şimdi onlara çalışacağız. Ee, haydi başlayalım. dört dalgamız var. Birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga, dördüncü dalga. Wow. <laughs> Ee, birinci dalga feminizm. on dokuzuncu yüzyıl, yirminci yüzyıl. on dokuzuncu yüzyılın sonu, yirminci yüzyılın başı. Kadınların oy hakkı, eğitim ve mülkiyet gibi temel yurttaşlık haklarını kazanma mücadelesi. Bu da kadınların yaşadığı kişisel deneyimlerin aslında politik sistemi ataerkil düzenin yansımasıdır. Ee, cumartesi günü sabah on kırk beşte bir sınav var, akşam beşte bir sınav var. Ama eve gelmeyi düşünmüyorum. Ve o beşteki sınava da çalışmayı düşünmüyorum. Okulda çalışırım. Çünkü on kırk beşte sınavımız yarım saat sürecekmiş. O yüzden hani on bir çeyrek gibi falan bitecek. Az bir mola vereyim. on iki gibi başlasam beş saatim olacak. O beş saatte orada çalışacağım. Kütüphaneye gitmeyi düşünüyorum. Bu seçmeli dersler olduğu için arkadaşlarımla uyuşmuyorum burada. Farklı. Mesela bu da seçmeli. Buna da tek gideceğim. O yüzden sadece sınava gideceğim. Öncesinde çalışmak için okula gitmeyeceğim. E, cumartesi günkü o beşteki sınavım da seçmeli olduğu için ona gideceğim. Orada da kütüphanede çalışırım.
Ee, ondan sonra cumartesi var, pazar yok. Pazartesi son bir tane sınavım var. Mesleki İngilizce sınavım. Sonra bitiyor çok şükür. Ay çok güzel bir liste yaptım bu arada. Finallerden sonra izlenecekler listesi yaptım. Onları da hemen izlemek istiyorum. Çok sıkıldım, çok bunaldım. Artık bitsin şu final haftası. Arkadaşlar evet artık ertesi gün oldu. Ben sınava gideceğim birazdan. Saat dört falan herhalde. Birazdan çıkarız. Ee, sınava gireceğim. Bir dersim var zaten bugün. Çok çalışmadım. Seçmeli zaten. Yani derste anladığım kadarıyla falan gireceğim. O yüzden çalışma vlog da bir dün işte gece öyle okudum sadece. Ona bakıp baktım yani. Şimdi sınava gideceğim. Daha sonrasında beş gün ara var. Onda da işte başka derslerime falan çalışacağım. Orada düzenli çalışmayı düşünüyorum. O yüzden size daha güzel çekmeyi düşünüyorum. İnşallah yapabilirim. Birazdan çıkacağız. Ben size hiç fit check çekmedim ya. Evet hiç yapmadım. Niye yapmadım? Şöyle çekiyor. Hep böyle çıktı bu vlogta. Neyse. Şöyle bir Discovery'nin tişört var. Altında bir jean var. Şöyle bir clean girl topuzu yaptım. Öyle birazdan çıkacağız. Nasıl geçecek çok merak ediyorum. Akşam beşte sınavım. Gerçi iyi oldu. Çalışmam için şey oldu. Zaman oldu. Şimdi kalktıktan sonra da biraz okudum. Bakalım artık nasıl geçecek. Ben de merak ediyorum. Ay çok sıkıldım ya. Vallahi çok sıkıldım şu şeylerden, derslerden. Derslerden sıkılmadım. Derslerimi çok seviyorum da. Final haftasından sıkıldım. Bir an önce bitsin istiyorum. Tatil gelsin istiyorum. Aa! Tatile çıkalım ya. Ay şöyle bir kız kıza tatile çıkalım artık. Çıktım şimdi. Çok güzel geçti aslında. Bayağı zor sormuş. O kadar zor sormuş ki. Ama yaptım bir şeyler. Özellikle açıklamaları falan bayağı detaylı yaptım. Yani o yüzden iyi geçeceğini düşünüyorum. Yani iyi sonuç alacağımı düşünüyorum. Şimdi eve gidiyorum.
Şunu düşünemiyorsun tabii. Her şeyde hak.
Şimdi evet sonunda böyle güzelce oturduk. Sizinle ders çalışacağız. Bugün günlerden salı. Cuma günü ee, sınavım var. Cumartesi iki sınavım var. Bir de pazartesi sınavım var. Ee, bunu kaç kere söyledim hiç bilmiyorum ama neyse. Ee, şimdi bu sınavıma çalışacağım. Bu sınav en zor ikinci sınavım gibi bir şey. Yani yedi sınava giriyorsam iki tanesi zor bence. Ee, o iki tanesini Çalış, çok çalışmıştım. Birincisini zaten ilk günde. Şimdi bu çok zor. Ee, bunda bayağı ezberlemem gereken şeyler var. Burada şey yapmıştım aslında. Heh. Bakayım. Bir sürü adamımız var arkadaşlar. Arkasında da şöyle hepsini bilmemiz gerekiyor. Bunları halletmem gerekiyor. Hadi başlayalım. Bu açı daha iyi gibi geldi sanki. Nereden başlayacağım bilmiyorum. Aslında ben buna biraz başlamıştım. Ama önceden başladığım için yine bir tekrar yapmam gerekecek. Şöyle kalemimi çıkartayım. Fosforlu kalemimizi çıkartalım. Şöyle koyayım. Hı. Ee, on sekiz sayfa özetim var. Özet sadece. Bu arada bunu şey yapanlar var. Mesela ablam diyor ki ben yüz küsür sayfa çalışıyordum diyor. Seninki bu ne gidiyor. Bazıları iki üç sayfa çalışıyor falan. O yüzden kimine göre fazla, kimine göre az bir sayfa aslında bu. Ama işte böyle ama <laughs> çok da umursamayın. Şimdi ee, ay hiç de çalışmak istemiyorum ya. Hep böyle oluyor. Bak en önemli bütün sınavlarımda hiç çalışasım gelmiyor. Neden acaba bilmiyorum. Ama of, sus. Ama hiç çalışasım yok şu an. Bütün gün zaten çok yoruldum. Bugün işlerimiz vardı. Neyse. Ee, nazarlar değmesin. Ee, ondan sonracığıma yoruldum bir de bugün. Hiç çalışasım yok. Ama bugün salı, çarşamba, perşembe. Üç günüm kaldı çalışmak için. Mecbur çalışacağız. İki günde halledemeyeceğime göre mecbur çalışacağız. Ee, yarın da hafta sonraki derslerimin özet çıktısını almam gerekiyor. Haydi başlayalım. Ee, çalışan bellek dört bileşenden oluşuyor. Fonolojik döngü, ses bilimi, görsel uzamsal karalama tahtası, merkezi yürütücü, epizodik ara bellek. Ee, şimdi çalışan belleği ben bebek olarak kodladım. Varlığı gerekli görülür. Yani bunu insanlar kodlayabiliyor. Yani bazıları ilk kelimeler ve son kelimeler akılda kalıp ortadakileri unutabiliyorlar genelde. Ya da benzer şeyler, mesela sallıyorum meyveler çok fazla tekrarlanmışsa meyveleri bir küme olarak aldıklarından meyvelerin hepsini hatırlama olasılığı daha yüksek oluyor. Veya krem, gramer olaraktan kendilerine daha yakın veya sürekli kullandıkları kelimelerse onları akılda tutabilmeleri daha kolay oluyor vesaire vesaire.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz adamımız, yok dokuz. dokuz adamımız gitmiş. Daha da gidecek şimdi beş sayfa daha çalıştıktan sonra. Ee, yoruldum. Size hepsini çekmedim tabii ki, bir kısmını çektim. Ama ya bir de bugün çok yoruldum ya. Ondan. Neyse yarın daha uzun çalışırız. Şu beş sayfayla çalıştıktan sonra artık bırakacağım. Sınav günü. Sabah çekemedim. Unuttum. Şimdi okula geldim. Ay, sınava gireceğim. Önce ders çalışacağız da sonra sınava gireceğim.
Soyut kavram prototiptir. İşarette spesifik obje olaydır yani. Ee, sonra bakıyorum. He. Üçe ayırmıştık ya bunu. İfade edilen bilgi sistemi, üretim sistemi, çalışan bellek. Hani priming vardı hani ateş, kırmızı gül, faaliyetin yayılması modeli.
Ha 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 ha. Kırmızı gül. Aynen.
Ve bağlantıcı ağ.
Nasıl oluyor mesela? Mesela yanlış bir hareket yaptım.
Vallahi sadece şey yazmış. Geri yayılım ile yanlış aktivasyonların hatası geriye iletilir yazmış sadece.
Bu şey mi? Düşünmem mi sürekli o yanlış hareket üzerinden?
Bilmiyorum ki. Bence yanlış davranışın çıktığı zaman geriye iletilmesi yani.
Aha.
Tekrar onun üzerine duruşup başka bir şekilde davranış sergilemem mesela. Bence o yani.
Ha. Olabilir. <laughs>
Zihinsel bilgi temsili nöropsikolojik çalışmalar.
İşte beyin görüntüleme acaba tekniklerinden bahsediyor.
Bu zihinsel incelemenin, evet galiba zihinsel bilgi temsili.
P E T, F M R I falan. Arkadaşlar ben sınavdan çıktım bu arada. Sonra iş, işlerimi hallettim. Bankaya gittim işte. Öğrenci işlerine gittim falan. Çok çekemedim size. Sınav güzel geçti gibi. Yani nasıl geçtiğini anlamadım açıkçası da. Bir tane soruda karışıklık yaşanmış ama hoca kabul etmiyor gibi bir şey. Belki bakar bilmiyorum. Ee, bazılarında vardır, bazılarında yoktur gibi bir şey olmuş. Onu bir söyledik falan. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Olmadı altyazı koyarım çünkü çok rüzgar var. Şimdi eczaneye uğrayıp artık eve geçeceğim. Çünkü yoruldum.
Şimdi okula gidiyorum. E, demiştim ya size kütüphaneye gideceğim bugün. Bütün gün okulda olacağım falan. Regl olduğum için karnım ağrıyor. O yüzden direkt eve gideceğim sınavdan sonra. Bir yemek falan yerim. Biraz uzanırım çünkü karnım ağrıyor şu an. Arkadaşlar ben eve falan geldim. Karnım çok ağrıyordu. E şimdi diğer sınavıma çalışıyorum. Saat bir buçuk. E, dört, dört buçuk gibi falan çıkacağım. E, sonra da o sınava gireceğim. E, bu arada tarih çalışırken çekemedim, unuttum. Zaten çok da çalışmadık. Hani öyle oturduk sadece. O yüzden direkt sınava girdim. Sınav da güzel geçti. Şimdi şunu şey yapacağım. Arkadaşlar sınavdan çıktım bu arada. Ben geldim sınava, sonra da çıktım. Direkt sınava geldim zaten. Ee, çok güzel geçti. Ya doksan ya yüz net alırım diye düşünüyorum. Şimdi eve geçeceğim. Üstümü falan değiştireceğim. Biraz makyaj yapacağım. Sonra tekrar çıkacağım. Bugün gir çık gir çık. Karnım da çok dehşet ağrıyor. Yani en yoğun günde hep olur zaten. Hep denk gelir. Aa bir de ne diyeceğim? Şey, e, Çift Kişilik Oda diye bir dizi var. Biliyor musunuz bilmiyorum, izliyorsanız ya da bilmiyorum. Onun çekimi vardı burada. Benim okulun orada sürekli dizi çekimi oluyor. Karavanları falan. Allah çocuk ne yapıyorsun? Gözüküyor. Zaten neredeyse yani her sabah okula falan gelirken illaki bir dizi karavanı falan hep görüyorum. Benim okulun orada çekiliyor herhalde. Sessiz sakin bir yer diye burayı mı tercih ediyorlar artık, neyse. Teşkilat çekilmişti, işte bu çekiliyor falan. Bir tane daha bir film mi ne bir şey çekilmişti falan. Öyle, bu da böyle bir bilgi. Arkadaşlar artık bugünü bitiriyorum. Ee, son sınavımdan da çıktım. Sabah falan hiçbir şey çekmedim çünkü ee, çok <laughs> ya uykumu tam iyi alamadım. Bir de sınava da dün hiç çalışmamıştım. Biraz alelacele gelip hani okulda çalışmak için geldim. Okulda da çok hani biraz baktık. Ondan sonra ee, işte sınava girdim. Çok zor sormuştu. Aşırı zor sormuştu. O yüzden hiçbir şey çekmedim. Sadece hani böyle kağıdı falan çektim. Oraları görmüşsünüzdür. Sabah da zaten ölü gibiydim. O yüzden kusura <laughs> bakmayın artık. Ee, şimdi de son sınavıma girdim. Artık final haftam bitti. Bu videoyu da kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.